Kandi, Kandemir'im kör olmuş.
Abi G P S mi taktı? Bu saçlarım bembeyaz. Ne yapacağız?
Ya nasıl buldular burayı ya?
İnanamıyorum.
Kandi!
Kandemir Bey ne oldu size, ne bu hal?
Derya ne yapıyorsunuz burada?
Ee, biz şey için geldik Ceyhun. Babam için geldik.
Ya ama niye niye görmüyor?
Alerji. Doktor öyle dedi.
Ay Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Hiç mi görmüyorsunuz?
Maalesef hiç.
Şu an göremiyor işte abla. Biz de umutla bekliyoruz. Ben de onun o halini görünce işte sinir stresten... Doktor üzüntü yasak dedi, söylemiyoruz abla. Asıl siz ne yapıyorsunuz burada?
Ne demek ne yapıyorsunuz? Siz çağırmışsınız ya oğlum.
Biz mi çağırdık?
Evet, Maşuka öyle söyledi.
Yok canım öyle bir şey. Maşuka uydurmuş.
Dedi ki Kandemir Beyler dedi bizi çağırıyorlar dedi. Aradaki buzları eritelim eski günlerdeki gibi de... Demediler. Yeltek!
Yenge istediğin kadar kızabilirsin bana, ben umursamıyorum tamam mı? Kandi böyle haldeyken ben yap, ne yaparım yani? Sana öyle şeyler gösterecektim ki ya böyle kadar işte.
Abi Şehriban nasıl burada olabilir ya? Nasıl burada olabilir ya? Ceyhun bizi takip mi ettiriyor hala?
Abi ama artık bu işin çok tadı kaçtı canım yani. Bu bildiğin komik de değil. Bu ne biçim bir şey bu ya?
Kardeşlerim ben artık şaşırma ünlemi bulamıyorum. Yok artık. Hadi ya. Yine mi Ceyhun? Nasıl olur abi? Yani bunları hep tükettik farkındaysanız.
Hadi bir şey yapmamız lazım. Lan Bahadır bir yalan düşün. En uzun burun sende. Hiç yalan söylemiyorsun.
Ya bizimkiler ne uydurdu ki acaba ya?
Hadi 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 kurtarmamız lazım.
Söylüyorum. Pinokyoculuk.
Hadi.
Bu da mı ördekten Derya?
Yok, bu sefer ördekten değil Şehriban abla ya.
Kızım neden peki?
E, bu böyle mikroskopla bile görünemeyen bir virüsmüş abla. Geldi bizi buldu işte yani.
E, yok mu bunun bir tedavisi, ilacı bir şey?
Ya işte doktor damla verdi. Bir de dedi deniz kenarına git dedi. Temiz hava al dedi. Kalacağız burada işte.
Biz de kalacağız tabii ki. Ben iyi ki de geldim. Ben senin gözlerini açarım.
Nasıl yani Şehriban teyze? Siz de mi kalacaksınız?
E, o kadar yol geldik oğlum. Destek çıkarız size.
E hadi böyle dikileceğimize gidelim bir yerde yemek yiyelim, orada konuşuruz. Hadi.
Aa, Ceyhun burada. Şehriban teyzesi. Vallahi sizi gördüğüme şaşırmadım. Ne yalan söyleyeyim. Alıştık artık.
Geçmiş olsun vallahi çocuklar.
Geçmiş olsun.
Daha hastalık nüksetmeden geçmiş olmaya gelen bir ailesiniz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Biz de anlattık işte alerjik durumunu babamın.
Ee, biz de burada kalacağımızı söyleyince Şehriban abla da bize destek olmak için burada kalacağını söylediler.
Abi nasıl kalacağız? Sevilay da burada ya.
Aa, burada mı kalacaksınız? Ne güzel olur. Vallahi sayenizde hem polisiye, aksiyon, romantik komedi hepsini bir arada yaşayacağız yani.
Kandi, aç gözlerini, sana öyle şeyler göstereceğim ki inanmayacaksın.
Maşuka bir rahat bırak babamı ya. Gıv gıv gıv. Artist gibi babama nazar çarptı.
Allah kör etmeyin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?